Merhaba. Vizyon büyük resim. Duygularımızı, enerjimizi kattığımız, en büyük potansiyelimizi gerçekleştirdiğimizi hayal ettiğimiz o ideal tablo. Hedef ise o vizyona ulaşmak için atmamız gereken somut adımlar. Örneğin, vizyonumuz ideal ve sağlıklı beden olsun. Hedefimiz ise beş kilo vermek veya üç kilo almak olsun. Yani şu an nerede olduğumuzu biliyoruz. Vizyonumuza ulaşmak için hedefimiz belirli bir sürede beş kilo vermek. Atmamız gereken somut adımları biliyoruz. Kimlerden destek alacağımızı, güçlü yanlarımızı, karşımıza çıkıp bizi geri çekebilecek zayıf yanlarımızı biliyoruz, tanıyoruz ve buna göre bir hareket planı oluşturuyoruz. Bir sürü hedef yapmayın. Mesela on tane hedef değil. Ben size derim ki en fazla üç tane hedef belirleyin ve bu hedefler için kararlı adımlarla ilerleyin. O kadar çok insan tanıyorum ki hepsi harika, muhteşem vizyonları var, harika fikirleri var. Biriyle ilgilenirken başka bir şeyden, başka bir şey keşfediyorlar. Onunla ilgilenmeye başlıyorlar. Ondan sonra başka bir şey karşılarına çıkıyor, onunla ilgileniyorlar. Böyle böyle derken dağılıyorlar ve ortaya çıkan somut bir şey olamıyor maalesef. Tıpkı bir arı gibi o çiçeğe, o çiçeğe, o çiçeğe konmaktansa kendinize iki ya da üç çiçek belirleyin ve özüne inin. Böylece derinleştiğinizde karşınıza hedefinize uymayan bir fırsat çıktığında, peki teşekkür ederim bu fırsatı tanıdığınız için. Ancak şu an benim hedeflerime uymuyor, belki daha sonra değerlendiririm deyip yolunuza devam edebilirsiniz. Size tavsiyem bir hedef belirlemeniz. Mesela bir ay içinde bir kilo vereceğim. Ve her gün bu hedef için bir adım atmanız, bir şey gerçekleştirmeniz. Mesela size teklif edilen bir çikolatayı almamayı seçebilirsiniz. Bir başka gün asansör yerine merdiven kullanmayı tercih edebilirsiniz. Ve böyle küçük adımlarla hedefinize doğru emin adımlarla ilerlersiniz. Unutmayın, hedef vizyonunuza ilerlemeniz için sizi odaklayacak ve somut adımlar atmanıza neden olacak. Çok basit, çok sağlam adımlarla ilerleyeceğiniz hedefler seçin. Vizyonunuzu belirleyin, en fazla üç tane hedefiniz olsun ve her gün hedefiniz doğrultusunda bir adım atın. İyi günler.